Güzel bir yüz on altı D bulduk ilanda. Gidip anlaşırsak güzel takas da yapacağız. Üstte para falan. Güzel ya. İnşallah olur. İçimde kötü bir his var ama neyse. Arabayı garajdan çıkaralım. Bu arabayı da vermeyecektik ama verelim ya, elimizde patlamasın. Sürtüyor zaten buraya gelince full. Sürtük oldu. Tamponları boyatmaktan bıktım yani. Şöyle çıkalım. yüz on altı D'yi dışarıya koyarız artık. Tampon çok kötü sürter onun. Uzak değil ya. yüz on altı D'yi alacağım. Muhammed kardeşimiz çok uzak değil. Kardeşim diyorum, kaç yaşlarında olduğunu bilmediğim için şuradan girelim. Hmm, hurdalıktan topladığımız arabayı inşallah kakalayabiliriz adama. Biraz güzel davranalım da adam ekspere sokmasın arabamızı ya. Yoksa ayvayı yeriz. Evet, gidiyoruz şu an. Çok az bir yolumuz kaldı. Küçük bir marketçisi var. O da benzinliğin içinde. Şöyle sinyalimizi verelim. Of of of. Canavar gözüktü ya. Mavi renk. Şöyle kilitleyelim arabamızı. Adam çalışır halde bırakmış ama arabayı. Muhammed ben, ben geldim. Ee, konuştuğumuz gibi. İki lokalı vardı değil mi arabanın? Hmm, tamam. İsterseniz bir arabayı inceleyeyim ben. Size benim arabamı inceleyin. Şöyle açayım arabamı ben. İnceleyin benim arabamı. Ben de şöyle sizin arabayı inceleyeyim. Arabanızın kilidini açar mısınız acaba Muhammed Bey? Tamamdır. Şöyle ben bir... Oo, güzel arabaymış. Tur atayım da geleyim ben. Ben bir tur atayım da geleyim şöyle. Of, araba ne gidiyor ve şuradan Muhammed Bey görmeden bir drift mi alsak ya? Dur, şurada, şura güzelmiş ama. Of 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 of. Araba çok kötü kayıyor ya.
Çok güzel kayıyor ama. Gidelim şu şeyi yapalım biz. Adam acaba direkt kaçsam mı ya? Ne de olsa araba benim üstüme. Bunu da hurdacıya veririm, parçalatırım. Onu da bulurum ne de olsa, yok yok. Hiç şey yapmayalım. Ne yapıyorsun dayı ya? Benim arabayı mı vuracaksın? O da deneme sürücü. Deneme yapmış galiba o da. Evet, anlaştığımız gibi zaten. Ben bir arabaya bakayım. Neresi şey falan diye. Çok anlamıyorum ama yine de şöyle bir bakalım. Hmm, lastikler iyiymiş. Kabak değil. Şu kapıyı bir açalım. Ha, değişen değil. Çamurlu şu bagajı da aç bakalım. Değişen değil. Şu kapıyı da bakalım. Bu da değişen değil. Şu çamurlukları da şuradan baktık mı? Bak, açalım kaputu. Ha, değişen değil bunlar da güzel. Tampon da değişen değil. Lastiklerle jant durumu da iyi. Hı hı. Ee, siz de benim isterseniz kırmızı şeytana bakın. Şöyle kapıları açayım isterseniz. Şöyle. Kapıyı da açtık mı? Araba pırıl pırıl. Araba yüz binde. Hatasız, boyasız, değişensiz. Lokal boyasız. Tramersiz. Yani daha alttaki lastiğe bile el sürülmemiş. Jantlar orijinal değil. Sonradan takılma. İyi bir araba. Hmm. Baktığıma göre güzel bir arabaya benziyor. Evet. Beğendiyseniz noter yapalım biz direkt. Noter. Hmm, bekleyin be, aceleniz ne ya? Allah Allah. Doğru, acelem ne benim? Adam anlayacak şimdi, sıçacağız. Bakın bakın yani sıkıntı yok ya. Bakın bakın sıkıntı yok. Hmm. Sanki bu kapıda biraz oynama gördüm ben şu şoför kapısında. Yok, araba hatasız, değişensiz, boyasız, tramersiz, lokal boyasız. Ben bu arabayı hiç değişenden bu saymıyorum yani. Burası da yani bir kapı aşağı düşmüştü birazcık. Ondan yani.
Ama değişen gördüğünüz gibi siz anlıyorsunuz da biz anlamıyor muyuz? Yok, ben sizi anlamıyorsunuz demiyorum. Ama o kapı biraz oynak vardı, onu düzelttiler. Tamam hadi öyle olsun. Ee, isterseniz baktıysanız noter yapalım. Dur be, sen de ne sabırsız çıktın. Bu yan kapıda değişen, ona nasıl yapacağız? Yok, bu kadar da saygısızlığa dayanamayacağım yani. Kusura bakmayın. Ben bu arabayı yani isterseniz ekspere sokalım. Bence de sokalım bu arabayı bir ekspere biz. Gelin sokalım. Siz isterseniz arabayı sürün, ben de bu arabayı süreyim. Beni takip edin siz. Beni niye çıkardınız arabanızdan? Benim arabamda gelmesi lazım ya, siz bu arabayı kullanın, ben o arabayı kullanayım. Yok, sen kendi arabanı kullan. Siz bilirsiniz. Adam anlayacak. Ne yapacak acaba? Kapı kendi kendine kapanır. Bu adam da şoförlüğüne tükürüm. Allah, benim arabayı çarp girecek şimdi. Neyse ben gidiyorum. Girecek şimdi bu bir yere. Ben gidiyorum abi ya. Bununla hiçbir şey olmaz. Anlayacak gibi ama ben bir Mehmet Usta'ya götüreyim ben bunu. Şey yaparız ya. Bu arabayı alırız biz, sıkıntı yok. Biz tane daha götürelim. İnşallah gelir bu da arkamdan ya. Evet, gidiyoruz şu an notere. İnşallah arkamdan geliyordur. La bu nerede arkamdan gelecekti hani? Ya bu usta şoförlüğüne tüküreyim ya. Böyle bir adamla ya ne bileyim yani araba şey. Arabayı bile vermek istemiyorum ya. Şuradan bir bakalım geliyor mu ya? Bu nedir? Bu ne terbiyesizlik ya.
Ah geldi şükür ya. Basa basa gideyim ben. Yetişir. Gelin Muhammed Bey. Arabaya gireceğiniz Muhammed Bey. Ben gideyim de hızlıca bu benim arabaya girmeden ben kaçayım ya. Keşke benim arabayı sürseymiş bu ya. Neyse o arabaya inşallah bir şey olmaz. Neyse ben haklı çıkarım ne de olsa. Of çok kötü giriyoruz ya. Şöyle Mehmet Usta bu arabaya baksın da ben onunla bir şurada bir pazarlık yapayım o gelmeden. Mehmet Usta, Mehmet Usta. Mehmet Usta sen bunu hatasız boyasız, değişensiz, tramasız, lokal boyasız diyeceksin. Ee, bir de ben sana elli bin lira vereceğim onun karşılığında. Tamam mı Mehmet Usta? Anlaştık mı? Adamsın Mehmet Usta, adamsın. Bak geldi adam, çaktırma, tamam mı? Mehmet Usta tamam hadi. Evet kardeşim, arabaların ikisine de baktıralım. Ben de senin arabandan kuşkulandım. Gel biz bir çay içelim. İnşallah. Hmm. Ya bu adam hep mi sakar ya? Gelin Muhammed Bey gelin. Şurada bir çay ısmarlayalım size isterseniz. Yarım saat sonra. Herhalde ustam ikisine de baktı ya. Bir gidelim bakalım. Raporları masaya koyuyor. Ya da arabanın üstüne. Ya da içine. Dur bakalım benim arabanın içine koymuştur o. Ha, rapor kağıdı burada. Şöyle verim rapor kağıdını. Hatasız boyasız. Değişen tramersiz, lokal boyasız arabamın şeyini şöyle vereyim. Ben de sizin arabanızdan alayım. İki lokal, bir değişen, üç boya. Böyle anlaşmamıştık Muhammed Bey. Fiyatta yardımcı olursanız takas ve artı para verebilirim. Ama paradan azıcık düşerim. Hmm, senin eksperin tam. Tamam, hatasız boyasız, değişen tramersiz, lokal boyasız olabilir. Ama benim arabamda iki lokal var.
Eee eksper yalan mı söylüyor ya? İsterseniz bu pazar, bu ticaret burada bitsin. Yok yok tamamdır. Bitmesin. Yok bitsin bitsin. E tamam bitsin. Ee, eksperin parasını öder misiniz siz? Ben gidiyorum. Gidiyorum ben ya. Bu nedir ya? Terbiyesiz herif. Bu ne terbiyesizliktir ya? Bu ne terbiyesizliktir? Ticaret olmadı, yapacak bir şey yok ya. Vallahi hiç kırmızı ışığı bekleyecek halim yok. Yürü eve vos vos ya. Elimizde patlayacaksın sen bir gün. Böyle vos vos mu olur ya? Gidiyorum ben ya. Bu sefer de pazarlık olmadı. Ben onu sonra çeviririm arabayı. Bu nedir ya? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, kanalıma ama videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, cansınız. Bay bay.